Make me feel the way like Tony Kimmel. You already know.
Herkese selamlar Kings man'e. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte top açılımı yapacağız arkadaşlar. İkonik Moment Arsenal'den mi yapacağız yoksa POTW'dan mı? Tabii ki POTW'dan yapacağız çünkü ikonlar ocağınıza incir ağacı dikebilir arkadaşlar. Yani bütün My Club'larınızı süpürebilir. Karşılığında koca bir sıfır alabilirsiniz. Yani hiçbir ikon alamazsınız. Ya tamam, bir tane ikon çıkarttım, parkı çıkarttım ama 2000 My Club verdim be. 2000 My Club'a bir park çıkar mı? Beckham çıkması lazım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 470 My Club'ımız var. O yüzden zaten POTW'da 3 hakkımız olduğu için 300 My Club harcayacağız. Son kaç 170 My Club'ımız kalacak. Evet, bir tane top açılımı yapabilme hakkımız var arkadaşlar. O yüzden bir tanesinde ikonlara sallarız, harcarız diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar bir inceleyelim önce bu oyuncular kimler? Toni Kroos'u görüyorum. Hani Toni Kroos çıkartırsam direkt kadroya alırım. Bir tane oyun kurucu lazım abi. O hani geride toparlaması lazım takımı. İnce paslarla, ne bileyim savunma arkasına olur. De Bruyne ile de yapabiliyorum aslında ama tam merkezde oynuyor aslında. De Bruyne'nin yeri ofansif orta saha olmasına rağmen geride oynuyor. Mesela İlkay Gündoğan olur arkadaşlar. Yani De Bruyne ile güzel partner olur diye düşünüyorum. Toni Kroos, İlkay Gündoğan zaten performansı çok arttı arkadaşlar. Gücü 94 oluyor herhalde. Aslında daha fazla da olabilirdi ama yani ne bileyim, PES'in takdiri demek ki. Bir de N.Didi var arkadaşlar. N.Didi. Ndidi de Nijeryalı Leicester'ın oyuncusu arkadaşlar. Leicester City'nin oyuncusu. Yani bu oyuncu da iyi. Böyle bir defansif orta saha da alabiliriz arkadaşlar. Yani buradaki seçenekler şunlar. Hedefler daha doğrusu. Toni Kroos, İlkay Gündoğan, N.Didi diye şöyle bir hedef koyduk kendimize. Bakalım hangileri çıkacak. Diğer oyuncular çok fazla benim ilgimi çekmedi. Mesela 88'lik bir stoper görüyorum ama gücü de 94 falan olur diye de düşünüyorum. Sevilla'da arkadaşlar benim çok beğendiğim bir stoper vardı. Kounde'yi çıkartamamıştım. Diego Carlos da normal bir oyuncu yani çok fazla ağam şahım özellikleri yok diye düşünüyorum. Arkadaşlar yani çok da kötü değil yani o ayrı bir mesele, çok da kötü değil ama hani hedef olmaz yani. Bizim hedefimiz olmaz abi. Bizim tam güçlü bir fizikli bir stopere benziyor ama bizim böyle Süle var arkadaşlar, ne bileyim Romagnoli var, iyi fiziğini kullanabilen. O yüzden Diego Carlos'u Düşünmüyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle bir Barcelonalı bir oyuncu görüyorum. Trincao sağ açıkta, 21 yaşında genç, Portekizli arkadaşlar, seviye 41. Bilmiyorum yani, aslında çıkarsa da hani merak ediyorum böyle genç oyuncuları ne yapabilirler, nasıl oynarlar. Haller var arkadaşlar. Haller de bilmiyorum ya. Hani hedef olmaz. Dediğim gibi burada Toni Kroos, İlkay Gündoğan arkadaşlar. Toni Kroos 97 oluyor. Gücü de çok güzel bence. Gayet iyi yani. Burada birinci hedef Toni Kroos, ikinci hedef N.Didi, üçüncü hedefimiz İlkay Gündoğan da olabilir arkadaşlar. Yani bu üçünden biri çıkarsa mutlu olacağız. Kaleci, tabii ki kaleciye de değinmeden olmaz. Meret son zamanlarda bayağı bir popüler oldu arkadaşlar. İtalyan kaleci. Gücü de çok iyi gerçekten. Sarı topu vardı bende. Gücü çok iyi. Yani gücü şu an baktığım zaman herhalde 95'i görür diye de düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü seviye 31, bir de 90'la geliyorsun sen yani. 95 olur bu kaleci diye düşünüyorum. Bakmadım daha önce arkadaşlar. İşte şimdi top açılımına geçeceğiz. Dananın kuyruğu burada kopacak. Bakalım gidip de alakasız hiç istemeyeceğimiz bir oyuncu verirse ben bu Konami'yi ne yapayım abi? Hadi Toni Kroos. N.Didi mi geldi yoksa? İlkay geldi. Güzel. Bak çok güzel başladık. Bak işte bu. Gerçekten çok güzel başladık. Oynarsın. İlkay oynarsın. Hoş geldin ilk 11'e diyebilirim. İlkay hoş geldin kardeş. Şimdi ilk hedefi tutturduk. Güzel, başarılı. Ama şimdi şöyle bir sıkıntı var. Yani şimdi Toni Kroos'u çıkartırsam bu sefer De Bruyne'yi mi ilk 11'den almam lazım? Ya da çok farklı bir sistem yaparım. Kadroyu değiştirebilirim arkadaşlar. Dizilişi değiştirebilirim. Belki 3 merkez orta sahalı bir diziliş de yaparım. Belki 2 tane merkez orta sahalı, bir tane ofansif bir diziliş. Yani De Bruyne'yi ileri atabilirim. Tek forvetle oynayabilirim. Yani dizilişi değiştirebilirim Toni Kroos çıkarsa veyahut da N.Didi çıkarsa. Farklı seçenekler var, düşünceler var kafamda arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Ama güzel. İlkay'ın performansı iyi arkadaşlar. Güzel yani. Biliyorsunuz ayın futbolcusu seçilmişti. Kaleci Meret. Oyundaki neredeyse bütün kalecileri çıkarttım. Hiç abartmıyorum arkadaşlar. Hiç abartmıyorum. Hepsi de mor neredeyse. 20 tane kaleci yok da yani toplamda 20 var. Sarılarla ne bileyim Legenslerle birlikte 20 tane kaleci var. Evet. Ama bunun 13-14'ü mor oyuncu, kaleci. Yani bayağı bir Ederson var, Alisson var, Courtois var, Neuer var.
Daha gidiyor arkadaşlar. Bayağı bir oyuncu var. Schmeichel falan var. Daha var yani, kaleci olarak şeyimiz bol. Seçenek bol yani. Şimdi bakalım Toni Kroos'u verecek mi? Meret, Donnarumma'dan memnunum ama denerim. Denerim yani. Çünkü kötü bir kaleci değil. İyi bir kaleci Meret arkadaşlar. Daha önce de zaten kaleye aldığım bir oyuncuydu. Sarı topunda satmıştım ama. İşte bu be. İşte bu be. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Süper. Toni Kroos çıkardık. Gerçekten çok güzel bir top açılımı oldu. Gerçekten diyorum. En iyi oyuncuları bulduk yani. Hani burada bir de hani Meret olmasaydı, N.Didi olsaydı şahane olurdu. 3 hedeflediğimiz oyuncuyu da çıkartmış olurduk ama Meret'i de tabii ki yani istememek de ne bileyim kötü olurdu be. Yani yani bildiğim bir kaleci aslında. İyi olduğunu bildiğim bir kaleci ama tabii ki yani çok fazla kalecim var. Donnarumma'dan da memnunum arkadaşlar. O yüzden Meret'e yani o kadar yaklaşmadım hani. Ama denenir yani. Meret'i de bir kaleye alacağız tabii ki. Evet, ikonlarda arkadaşlar kimler var, kimler yok. Robert Pires, Ljungberg, Dennis Bergkamp. Buradan yani My Club'ım olsa bile açmayacağım. Çünkü Ljungberg bende var. Dennis Bergkamp'ı da gidip e-futboldan alabilirsin. O yüzden sadece burada yani Robert Pires için top açmak çok mantıklı değil ama Robert Pires de yani hani hafife alınacak bir oyuncu değil arkadaşlar. Hani sol kanatta gücü kaç olur? 94-95 falan olur herhalde. O civarda bir şey olur. Yani Robert Pires de iyi oyuncu aslında. Benim beğendiğim oyunculardan Robert Pires ama şimdi yani gidip de Ljungberg'i verirse o zaman ne anlamı kalacak? Ljungberg var. Dennis Bergkamp'ı da e-futbol puanıyla alırsın. Ama tabii şöyle zaten bir tane top açma hakkımız olacak. Onu da kullanayım arkadaşlar. Bir şey olmaz. Belki ilkten ikon verir diyecektim de nerede veriyor bize be? Bize ikon verir mi ilk de be? Tek atabilir miyiz be? Yok. Abi size ben söylüyorum ya. Bende bir kaleciyle alakalı bir sorun var. Her videoda kaleci çıkıyor abi. Böyle bir şey yok ya. Her top açılımında. Yani kaleci çıkmasa rahat etmeyecek oyun yani. Kaleci vermese bize. Handanovic kaçıncı oldu bu çıktı? Moru da var ha Handanovic'in. Arkadaşlar sürekli sürekli kaleci çıkıyor ya. Her videoda çıkıyor. Gerçekten var ya, şaşırıyorum. Forvet'le kaleci çok çıkıyor bana cidden yani. Böyle bir şey var yani. Bana yapışmış bu. Sürekli böyle oluyor. Forvet kaleci, forvet kaleci. Gerçi bu POTW'da iki tane güzel orta saha bulduk. Taktiği değiştireceğiz herhalde arkadaşlar ya. İlkay Gündoğan'la Toni Kroos oynatmam lazım. Çünkü iyi oyuncular biliyorsunuz. Çok güzel bir top açılımı oldu. Ben beğendim arkadaşlar. Yani bayağıdır böyle güzel bir top açılımı olmuyordu. Yani POTW'dan da bayağıdır gerçekten böyle güzel top açılımı yapmadık.
Güzel oldu. Hedeflediğim iki oyuncuyu aldım. Ndidi'yi de merak ediyordum ama Meret çıktı. Meret'i de bakarız, kaleye koyarız arkadaşlar. Bayağı bir kaleci oldu gerçekten yani. Doldurduk kaleciyle arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıyorsunuz. Kanala abone değilseniz abone oluyorsunuz. Bildirimleri açıyorsunuz. Son olarak sizlerden ricam yorumlarınızı bekliyorum. Sizlere kimler çıktı merak ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Веществом я говорю нет, оно люблю. Моя голова.